Herkese merhabalar dostlar, ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün sizlerle birlikte bu sezon kaç yıldız puanı topladım onu hep beraber göreceğiz. 5 tane bildiğiniz gibi 700 kupa karakter yapmıştım. Şu an zaten 5'ini de gördük. Onun dışında toplamda ne kazanacağız? Bu sezon geçen sezon kadar kasamadım. Onun için tabii ki 4000'in altında gelir muhtemelen. Bakalım birkaç gelecekmiş. Bayağı bir karakterden de aldım. Jeton 3850 gayet güzel. Bu sezon çok harcama yaptım ya. El Atomic Primo'yu aldım. Sonra gittim Beyaz Mecha Bo'yu aldım. Ettim sana 20.000 jeton. Zaten orada gitti. Şu an 700 kupa gördüğünüz gibi Piper, Brock, Pam, Penny ve Leon. Her birinden 200'er tane almışım. Çok iyi. Onun altında kim var? 120 olan 650'likler hangisiydi ya? 120'nin üstünde aynen. Heh. Tara'da 160 almışım. 650 idi bu. Demek ki 650'lerde 160 alıyormuşum. 700'lerde 200 alıyormuşum. Gayet güzel bir şey. Toplayalım bakalım şöyle jetonlarımızı. Aksın bakalım. Vay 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 vay, 3918. Ben yine bunları biriktirmeye bakacağım. Eğer ki bir harcama yeri gelmezse Penny'nin o karanlık Penny. Hatta dur, markette var mı? Bir bakayım. Market yenilendi değil mi? Dün vardı sanırım ama şu anda yok olabilir. Aynen, maalesef şu an yok. Penny'nin o karanlık kostümünü almayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir karakterlerimize bakalım. Ya çok kupa düştüm ya. 22.000 küsürdüm. Tam 21.000 düşmüşüm. Yani 1000 kupa gitmiş. Acayip yüksek bir kupa. Ben bu sezon ancak bu 1000 kupayı belki kasarım. Tekrardan eski kupama ulaşırım. Yani 23.000'e bu sezonda gelemeyeceğiz maalesef. Öyle bir durum var. Bu tatil girdi araya. Yapacak bir şey yok yani. Oyunda yine aktif olurum ama geçen hafta kadar aktif olamam yani. Ama bir hafta sonra bildiğiniz fişek gibi dönüyoruz hep beraber. Bu arada dostlar size bir teşekkürümü iletmek istiyorum. Hani sağ olun, şu bir vlog, daha doğrusu vlog diyorum, cezalı bir çark çekmiştik. Bildiğiniz gibi acı biber cezalı. O video çok izlenmedi açıkçası. Beklediğim kadar izlenmedi. Yani beklentimin gayet altında kaldı. Hani ben ilk gün 300-400 izlenir rahat demiştim ama ancak 200'ü geçti. Ama like oranı gerçekten muazzam yüksek. Onun için teşekkür etmek istiyorum size. 200 izlenen bir videoma 53 tane like gelmişti dün gece. Ona çok sevindim. Çünkü normalde 30 veya maksimum en kralı 40 gelir yani. En azından emeğimi görmüşsünüz ve sizler 53 tane like atmıştınız ve şu anda hala like'ı da yükselmekte. Siz bu videoyu izlerken kaç olmuştur bilemiyorum yani. Onu söylemiş olayım. Sizlerle birkaç elde oynamak istiyorum dostlar. Şöyle bir menzilli karakterle, daha doğrusu ben Nani ile oynayacağım ya. Harbiden Nani ile oynayacağım. Nani de menzilli bir karakter. Haritamızı da şöyle göstereyim.
Çifte bela. Çifte belada aslında Brock'tur, ne bileyim Piper'dır, böyle karakterler çok daha iyi oluyor. Ama ben Nani ile oynayacağım. Canım Nani istedi. Hemen birkaç da gameplay atıp videomuzu sonlandıralım. Haydi bakalım. Haydi bismillah diyorum. Nani ile çift hesaplaşmaya girdim dostlar. Birazcık şöyle bir iki elde el atalım. Hem sohbet muhabbet olsun. Dostlar nereye gittiniz derseniz size şöyle küçük bir spoiler vereyim istiyorum. Karadeniz turuna çıktık. Ailecek. Bakalım yani umarım eğlenceli ve güzel bir ortam elde ederiz burada. Şu anda annem beni çağırıyor ama neden olduğunu bilmiyorum. Videoda olduğumu söylememiştim. Haydi bakalım şöyle Brock'cum bak adam ne güzel karakter seçmiş. Burada Brock'la oynamak gayet iyi oluyor ama ben de Nani olduğum için sonuçta ben de menzilli bir karakterim ama vuramıyorum şu anda adamı. <laughs> O ayrı bir trajedi. Haydi bakalım. Bizim elemanı kesecekler ama ben bu sefer seni affetmem dostum. Geçmiş olsun. Oha lan. Lan mermilerin içinden geçti adam. Çok şanslı bir insanmış. Onu anlamış olduk. Hesaplaşmaya kaldık. Allah'ım bu kadar easy geçeceğini hiç düşünmemiştim açıkçası. Altılık bir tim varmış ama ya. Oo. Bunlar da diğer tarafı yok etmiş. Biz burayı topladık. Onlar da diğer tarafı toplamış anlaşılan. Haydi bakalım. Seni keseceğim. Evet sen şu an ölmüşsün. Ama ben kolsuzum. <laughs> Arkadaşlar affedin, hala tatil havasında olduğum için şu anda <laughs> berbat oynadım ya. Hayır ya, ikincilik aldık. Neyse sıkıntı yok dostlar. Valla devam edeceğim bu eleman eğer devam ederse, kendisi gayet iyi oynadı ama ben çöktüm yani, onu söylemiş olayım. Neyse tik verdi yani, sıkıntı yok. Bakalım bakalım. Oo, bayağı bir kutu verdi. Bayağı bayağı. Bunları alırsak bence ilk iki garanti diye düşünüyorum. Dostum sen benimle gelme ya. Onluk bir tim mi? Reis ne yaptın ya? Harbi söylüyorum, ne yaptın be? Suçumuz günahımız neydi bizim ya? Keşke ışınlansaydım ya. Allah'ım ben kendi aksesuarımın varlığını unuttum. Oraya ışınlansam ben onu öldürürdüm bu arada ya. Allah'ım ya, kötü oynadık. Neyse yapacak bir şey yok. Valla bir tane daha devam edeceğim seninle ya. Haydi bakayım. Gel dostum. Bir ikincilik daha alacağız herhalde. Bu sefer böyle ikinciliklerden gideceğiz gibi duruyor derken bir adet dahi kutu vermedi maalesef. Bu bizim adımıza gayet berbat bir durum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Şu ortadakileri alırsam yine fena değil yani. Bu sefer 6000'miş mesela kutuların canı. Demek ki oyuna yüksek canlı karakterler girmiş. Şu anda Max görüyorum. Tank da yok halbuki. Aa, Poco var bir tane. Poco'nun canı. O neydi be?
Öldüm ben. Allah'ım ya. Şarjörüm dolmadı bir türlü. Abi onu öldürün. Tamam çok güzel. Gitme reis, seni keserler orada. Sen çok yavaşsın. Heh. Kafana bombayı yersin böyle işte. Bak ikinciliğe garantileyelim. Bir eksi almadan şu videoyu bitirmek istiyorum açıkçası. Arkadaşlar da gözü daha fazla kanamasın yani. <laughs> Şu anda dörtlük bir tim var. Bunları bir kovalamamız lazım. Tamam yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Ortadaki mermiyi de yediriyorum şu anda ya. <laughs> Aha lan canaz. Canaz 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 canaz. Vur ona bir tane. Vuramadı. Vuramadı ve öleceğiz gibi. Dur abi dur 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 dur. Kesti elemanı. Ya herkes bana dalıyor ya. Böyle olmaz ki ama. Hayır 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 hayır. Yeme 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 yeme. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Hadi gel. Geldi. Bizimki geldi. Tamam onu kestiler. Üçüncülük. En azından üçüncülük şu an garanti. Reis dayanamazsın değil mi? Vallahi dayanamaz. Adam ne yapsın ya? Vallahi kör topal oynadık dostlar. Affedin. Ben yine videolarımı hiçbir şekilde aksatmayacağım. Videolar tüm hızıyla gelmeye devam edecek. Ama böyle <laughs> birazcık tatil havasında olduğum için oyunda pek bir konsantre olamıyorum. Sizler yine de bir like atarsanız çok sevinirim. Size de küçük bir spoiler daha vereyim. Bir tane vlog gelebilir. Bir 5-10 gün sonra burada gezdiğim yerleri kısa bir vlog tarzı çekebilirim. Onu da söylemiş olayım. Çekmeyebilirim. Hani durumuma bakacağım yani. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.